Hepinize merhaba. Bugün Davidoff Burgundy deneyeceğiz. Elimde paket yok. Enişteme gitmiştim. Oradan aldım. Hem de bugün size ne yaptığımı da anlatayım. Önce sigarayı bir anlatayım. Şöyle kısaca. Şurada Davidoff yazıyor. Yine aynı kırmızı filtrenin beyaz versiyonu. Dur ha şöyle yapayım şöyle. Şu şekilde bir tütünü var. Gözüküyor mu? Heh. Bugün motor ehliyetine, motor dersine gittim. Kahvemi de içeyim. 20 kilometre yol yaptım bugün. Hani ben o evden direkt sabah çıktım, derse gittim. Derste motora bindim, işte eğitim aldım falan. Eğitim de bayağı iyi geçti. Hani artık sürüş hakimiyetini kavradık. Sigarayı yakalım. İçime bir bakayım. İçim güzel. Hani ama yani Muratlı'dan iyi. Murat Rosso'dan iyi. Ama hatta yani direkt söyleyeyim, Murat Rosso'dan bayağı iyi. Yani onu söyleyeyim. Davidoff'un sigaraları da kalitelidir. Hani öyle bilinmedik marka diye şey yapmayın. İngiliz markasıdır. Davidoff, Rothmans bunlar kaliteli sigaralardır. Sigara yani güzel. Onun dışında çok söylenecek bir şey yok. Siyah paket zaten anlıyor. Sürekli anlatıyorum biliyorsunuz. Boğaza vurumu tokluğu rahat. Ya, Silindir bloğunun kalın hali öyle söyleyeyim. Yani bu. Ama güzel yani, onda yalan yok. Neyse ben yolculuğumu anlatayım. Buradan direkt derse gittim. Sürüş hakimiyetini kavradık bayağı artık. Onu da bayağı yani önceki derse nazaran bayağı iyiydi. Sonrasında oradan çıktım. Çünkü yerde hani Küçüksu Hekimbaşı tarafında. Ben de dedim ki ulan ben buradan okula giderim. Bak o yani telefonu açtım. Ben de zaten telefon şeyi var bisiklette. Okul yoluna baktım, 4,5 kilometre dedi. Bastım okula gittim. Okulun oradan geçtim. Sonra oradan U dönüşü yaptım. Direkt ondan sonra şeye vardım. Halama gittim. Bosna Bulvarı'nın orada. Bu arada kollar benim bayağı yandı. O Bosna Bulvarı'nda yol boş. Sürücü alanı, sürüş alanı zaten, sınav alanı yani. Ama sıcak bir vuruyor. Hani gerçekten fena vuruyor. Yani kollarımın yandığını hissediyorum. Her öyle acı acı falan vermiyor ama kollar bayağı yanıyor böyle hani. Sanki ateşin başında ısınırsın böyle, ısı gelir ya. Onun gibi böyle.
Ondan sonra oradan halama geçtim. İşte bizim kuzenle oturduk. İşte yemekti, tatlıydı, kahveydi. Ya bayağı bildiğin Aspava'ya gitmişim gibi oldu sağ olsunlar. Ondan sonra işte su verdi. Çikolata mikolata falan verdi. Bir de giderken de hani bir şeyler verdi. Sağ olsunlar. Ondan sonra oradan babaanneme geçtim. Babaannemde oturdum. Sonra da eve geldim. Eve gelirken şarjı bitti. Zaten şarjı şeydeydi. 3. kademedeydi. Kullana kullana bitti. Bir de şey hani biraz son viteste kullandım. Yol boştu zaten. 30'la 35'te bastım gittim öyle. Hekimbaşı tarafında biraz yokuş vardı. Oralarda zorlandım ama çıktı yani, yalan yok. Kendimize zorladık, çıktı. Bayağı güzeldi bisiklet. Sadece halamın orada ufak bir düştüm. Dengeyi sağlayamadım yani. Tam binecektim, sürecektim. Bir anda yana düştüm. Sağa düştüm. Neyse baktım zincir attı. Zinciri taktım, sonra yola devam ettim. Yani bayağı güzel bisiklet sürmek, yalan yok. Bir de elektrikli bisiklet benimki. Hani hepten rahat. Pedalı çeviriyorsun. Gaz zaten artıyor. Sonra sen çevirdikçe zaten gaz sürekli çalışıyor. 7 vitesli ama ben 6'da kullanıyorum. 6 daha rahat oluyor. Şeydeki elektrikteki kademeyi arttırıyorum ben. Orada hani 5 vites olarak söyleyeyim. 5 vitese kadar var. İşte 7 kilometreye kadar 1, 7'den sonra işte 15-16'ya kadar 2, 23 böyle 21-23 arasında işte 3, sonra 24'ten sonra işte 30'a kadar 4, 30'dan sonra artık 5. O şekilde işte ayarladım, öyle devam ediyorum. Yani gayet güzeldi. Bisiklet sürmek çok iyi. Şimdiki hedefim hafta sonu yapmayı planlıyorum ama mümkün olur mu bilmem. Çünkü babam izinli. Maltepe'ye gitmeyi düşünüyorum. Ya Caddebostan'a giderim ya Maltepe'ye giderim. Orada hani gezerim bisikletle, bir şey almak için, hani kahve içmek için ya da harcamak için değil. Bisikletle sürüş tekniğimi geliştirmeye çalışıyorum. Geze geze şey yaparız. Daha sonrasında hani Riva'ya gitmeyi planlıyordum ama o yollar şey, ormanlık alanlar, bir de ne bileyim bir şey olur, başına orada bir şey gelse ta şehre kadar zor yetişirsin. Yani o bakıma Riva'ya da pek gitmek istemiyorum bisikletle. Yani motor olursa daha rahat olur zaten. Hani motor, hani nasıl diyeyim? En azından hani motor çıkar bisiklete göre, zaten daha güçlü. Çünkü 125 cc en kötü motor. Yani onu aldın, onunla gidersin.
Onun dışında yani bisikletle birçok yerlere giderim. Ha, karşıya falan gitmem. Karşı çok kötü. Köprüden geçemezsin, otoyollardan geçemiyorsun çünkü hani bir motorlu taşıt değil. Gemiyle gitsen onca insan arasında bisikleti nereye koyacaksın? Orası sıkıntı. Karşıda nereye gezebilirsin? Zaten her tarafta arabalar gırla geziyor. Onun için en rahatı bu taraflar. Hani Anadolu yakası. En azından okula gidip gelirken bisiklet kullanırım. Zaten benim işimi de görür. Yani okula gidip gelirken de hani tüm gün eğer okul olursa anca o zaman giderim. Çünkü yani şey olur, aküsü biter çünkü 45 kilometre menzili var. Benim okulda evden 15 kilometre. Hani bir buçuk kez yani gidiş geliş 30. Bir gidiş daha yapsam akü bitiyor. Ondan sonra zaten hani şey okulda doldururum. Oradan zaten dönerken de rahat olur. Çok bahsedecek bir şey yok dediğim gibi hani genel olarak bugünün böyle geçti. Bacak kaslarını da güçlendiriyor. Bayağı hani ben sevdim. Sürekli bir de ben pedal çeviriyorum. Hani gaz hani bırakmıyorum pedalı, ben sürekli çeviriyorum. Çok nadir böyle bırakırım. O da böyle hani yokuş aşağı. Yokuş aşağıda ben bırakırım ama sol elim her zaman frendedir. Çok normal bisiklet gibi değil frenleri. Solda ön fren, sağda arka fren. Hani bisikletlerde sağ öndür, sol arkadır. Ama bunda sol ön, sağ arka. Şimdi yeni aksesuarlar takacağım. Dikiz aynası, sinyal. Far var ama arka far takmayı planlıyorum. <laughs> Bisikleti bayağı bir arabaya çevireceğiz ama ben gayet güzel çünkü. Hani en azından arabadan daha sağlıklı çünkü zaten spor yapıyorsun. Ulaşım aracı olarak da her yere gidebiliyorsun. Araba kadar da hız yapıyor zaten cadde ortamlarında ya da ne bileyim yol hani şey sokaklarda falan. Otoyola çıkamazsın, otoyol yasak da. Yani cadde ortamlarında falan daha rahat oluyor. Onun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Yani sigaraya gelirsek sigara da güzel. Hani Davidoff sigaraları kullanacaksanız bu iyidir. Hani Parlament'te vereceğinize Davidoff'a verin. Bu Davidoff Burgundy bu arada. Burgundy. Burgundy diye yazılıyor. Burgundy sonunda Y var. Davidoff Ivory deneyeceğim bir de. Bir de Davidoff Sea Lime Blue. C Lime Blue. Onu denerim. Ondan sonra başka Davidoff'lardan zaten bu kadar var. Kaptan Black'lerden hani bahsedeyim. Yani Winston Dark Blue'nun biraz daha hafif hali. Yani Deep Blue ile Dark Blue arasında bir tadı var. Şey aynı zaten. Birbirinin aynısı zaten. Sky Blue ile Navy Blue. Sizin için şey denerim ama neydi? Ha, Sky Blue, Sky Blue Slim olanı denerim. Aynı fiyat zaten üçü de. 80 lira mıydı? 85 lira mıydı? Eğer zam gelmediyse 80 liradır Kaptan Black sigaralarını. Bunlar da yeni çıktı zaten. Onun dışında Kent Switch Dark Blue denerim. Kent Switch Dark Blue mesela ben çok severim. Yani Winston Dark Blue ile aynı fiyatta 85 ama de şey neydi ha? Dunhill Blue'nun benzerini yapmaya çalışmışlar. Çoğu kişi beğenmedi ama ben nedense sevdim. Benim için iyiydi. Yani onun dışında pek söyleyeceğim yok. Başka bir sigara videosunda ya da tıraş videosunda görüşmek üzere. Bunu da akşam üstü atarım. Tıraş videosunu da atarım. Eğer baktım tıraş videosu yok, atmışsam yani son videoyu, o zaman zaten bunu atarım. Ama atmamışsam eğer ikisini de birlikte yüklerim. Hep kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın.